Yo valla telefon numarasını aradım. Aa, dosyayı bir masaya bıraktım, masaya bıraktım.
bin dokuz yüz seksen dört Muşspor.
Niye sahayı açmamışlar?
Sahayı abi sahayı çekile batı.
Allah Allah.
Ha vallahi.
Ya bunlar nasıl yapmış?
Valla o sahayı açsa sahaya gider batı.
Yani bulamasam Kenan bırak lan.
Kabul etseniz.
Abi bekleyen varsa gelsin.
Nasıl abi?
Tamam. Sana kolay gelsin.
Yok abi.
Depremzedeler olduğu için.
On abi. On bir. Abi gel.
Ee, Muşspor, Bursaspor maçın gelirlerini tamamen depremzede kardeşlerimize göndereceğiz. Ee, İnşallah Allah kabul eder. Çok size teşekkür ediyorum. Ee, burada bütün Muşlu hemşerilerimiz, bütün Muşluları sürekli böyle birlik ve beraberlik bir ortama, bir topluma davet ediyoruz. Hep beraber bu yükün altında kalkacağız inşallah. Takımımızı da güzel yerlerde görmeyi Allah inşallah bize nasip eder.
Evet, bizler ikişer üçer bilet alıp depremzedelere, maçın bütün gelirleri depremzedelere bağışlanacağı için her birimiz, her bir spor sever ikişer üçer bilet alıp maça geldik ve her iki takıma da başarılar diliyoruz.
Burada! Burada!